Arkadaşlar selamlar, yeni bir farming videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu da bir stok videodur. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa bugün güzel işlerimiz var. Orman serimizde sıfır T L'den başlangıç serimizde arkadaşlar. Şimdi gidelim, bir ön kepçemi takacağım. Ee, şimdi hocam böyle görüyorsunuz ki Şubat ayındayız ve ağaçların büyüklüğünü görüyorsunuz. Ne kadar büyüdüler maşallah maşallah diyelim. Şöyle göstereyim. Ee, bunları bu bölümde biçeceğiz ama ondan önce hocam şunu bir takabilirsek. Heh, taktım mı? Gel geri az. Şöyle gel ileri. Tamam. Şu ileride bir odunlar var üç beş tane. Benim para kazanıp e, ikinci elden bir şey almam lazım. Onu da alırken gösteririm arkadaşlar. Şimdi göstermeyeyim. Ya da alalım onu. E, zaten paramız yeterince var. Bir de zaten yüz altmış beygirlik traktörümüzü satıyoruz arkadaşlar. Çünkü bana büyük geldi. Bir de onu aldığımız zaman ucuzdu. Hani ufaktan kullandık, gösterdik. Şimdi değiştirebiliriz o traktörü. Şimdi hocam şuradaki şurayı görüyorsunuz. Full temizledim buraları. E, speed açık arkadaşlar. Çünkü e, bir kısmını sattım. Burada büyüklerde bir kısmını da böyle buraya yığdım arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi neredesin kardeşim? Dur. Şimdi hocam şuraya bir mağazayı oluşturabilir miyiz? Yoncalarımız da büyümüş bu arada arkadaşlar. Çimlerimiz pardon. Hocam sen gidiyorsun üç yüz bin T L'ye. Okey. Şimdi bize ne geliyor? Şimdi bize ne geliyor? Şimdi hocam cammam karaltır, karartılmış istemiyorum ben. Böyle çok güzel. Ee, jantı kırmızı yapalım. Seni de kırmızı yapalım. Hatta seni biraz daha solgun kırmızı yaparsak ne olur? Çok güzel olur. dört yüz on dört bin liraya yeni traktörümüz ERKUNT yüz yirmi beş Lux C R D dört. Arkadaşlar çok değişik garip isimleri var. Ve bu traktör e, neydi? Nasıl diyeyim? Mazotu çok iyi arkadaşlar. Öyle diyeyim, anlayın artık. Şöyle gel bakayım hocam. Şimdi arka ağırlığı yok mu ya? Ön ağırlık var, arka ağırlık yok lan, ne iş? Neyse hocam gel bakayım. Hocam yeni traktörümüzle birazcık oynayalım. Bak bu Simple I G'li ama bende Simple I G yok arkadaşlar. O yüzden şey yapamıyorum. Kusuruma bakmayın. Bu ne gitmiyor? Ha, vites arttırmamışız. Şöyle gel bakayım. Tamam. En son koyunları işte koyun almıştık galiba. En son ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Çünkü kaç bölüm geçti arkadaşlar. Allah ne bileyim, stok yapıyoruz şu anda. Kasım ayındayım ben stokta. Siz bunu Kasım... Allah ne oldu lan? Bir garip bir şey oldu neyse. Siz bu videoyu Kasım ayında izleyeceksiniz. Ama <laughs> ben hala askere gitmedim. Hani Ağustos ayında bir yerlerdeyim işte. Her neyse arkadaşlar. Şöyle gelelim. Ee, video <laughs> pek stoklayamadım. Malum askere gidiyoruz. İşte ziyaretler arkadaşlardır. E, yemekti falan filan derken e, zaman geçti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle gel bakayım. Allah! Abi kaç ton ağırlığında sen böyle traktörümün önünü bayağı bir kaldırdın. Arkasını pardon, özür dilerim. Şöyle gel bakayım. Şunu aç kardeşim. Bu açma kapama pek işe yaramıyor gibi ama olsun arkadaşlar. Biz prosedür gereği açalım kapatalım şu önümüzdeki ekipmana.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Bu arada gübre falan atacağım. A-, A-, Erkunt atıyor muydu acaba gübreyi? Bunun ince tekeri var mı diyeceğim. Zaten ince tekere gerek yok. T D ile atarız biz. Abi bu ne? Traktörün arka tekerleri şahlanıyor. Sakin olun, relax, relax, relax. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ee, abi <laughs> traktör felç getir. <laughs> Şuna bakar mısınız? Traktöre bakın. Ne olur traktöre bakın. Yamuldu traktör. Neyse gel bakayım. Şöyle bir hızlıca bir yerleştirelim şu elemanı. Az daha geri gel. Şöyle az ileri gel. Tamam. Şöyle koy kardeşim. Aç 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 aç. Sen de aç. Tamam. Şöyle bir ufaktan bir düzenleme yapayım arkadaşlar. Şu speed'i de kapat. De kapat. Heh, tamam. Şöyle bir ileri doğru iteyim. Şunu alayım. Şöyle kenara doğru alayım. Ee, hop. Şöyle yapalım. Heh, tamam. Abi bunlar niye düzgün olmadı? Alt tarafta çok boşluk kaldı bak. Sinirlerimi bozdu o benim. Neyse. Şunu da şöyle koyalım. Tamam, seni yukarı alalım. Seni aşağı alalım. Ne diyorsun? Okey değil. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle de bir R'ye basalım, bağlayalım arkadaşlar. Gel bakayım yere. Şu büyük niye böyle taşmış canım benim? Niye öyle oldun sen? Heh. Tamam. Bu arada hala ağaçlar istediğim büyüklüğe gelmedi arkadaşlar. Ama dediğim gibi bakın. Ee, gözüküyor mu şu anda bilmiyorum. Hatta gidelim oraya bir bakalım, göstereyim size. Ee, tam böyle dediğim gibi biçer sığar, böyle başlarında pek şey yok. Ee, yaprak yok, dal yok. Çok güzel. Tam biçerin böyle sığabileceği bir yer. Ve ilerisi falan da çok güzel oldu abi buralar ya. Çok beğendim ben. Ağaçlarımız büyüyor. Çok güzel. Mükemmeliz lan. Hop şöyle hadi bakayım. Hadi bakayım aslan. Tamam, bu kadar alabiliyorsun. Okey, anladık anladık. Şöyle gel kardeşim, kaldır kardeşim. Allah, bir tanesi düştü ya. Arkadaşlar göz hakkıdır. Şunu atmam lazım. Göz hakkı, göz hakkı arkadaşlar lütfen. Yanlış anlamayın beni ama göz hakkı o kardeş. Heh tamam, çok güzel. Gel bakayım seni de şöyle atalım hocam. Gel kardeşim. Bir de arkadaşlar neyse söylemeyeceğim onu. Aramızda kalır sonra. Hadi aç kardeşim. Tamam. Gel kardeşim yeri. E, hala videoyu beğeni atmamışsınız. Ya size yazıklar olsun. Ben bir şey demek istemiyorum. Size harbiden yazıklar olsun hocam. Başka bir şey demek istemiyorum. Yurtta tasa istemem loy loy. Ulu Türk'ün töresi var. Allah Allah Allah. Dur yavaş, sakin ol, relax. Bu arada tek çekerde traktör hala. E, bu en son ne zaman almıştık hatırlamıyorum tek çeker ama hala da tek çekerde traktörümüz. Oy bu, bu bayağı büyükmüş. Ne kadarmış bakalım hemen. bir nokta iki ton tek tomruk. Yuh. Harbiden yuh hocam. Şöyle gel bakayım. Hop. Tamam. Kaldır kardeşim. Kaldır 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 kaldır. Tamam. Şöyle yap. Çok güzel. Şöyle de az bir şey kaldıralım. Tamam. Abi ben bunlar yeter diyordum ama arttı bayağı. Şimdi nasıl yapacağız? Şunu şöyle koysak. Şöyle açsak ne olur?
Açtım. Az bir şey ileri doğru ittireyim. Heh. Heh. Geri doğru gelsen. Abi, tamam dur geri gel. Allah belanı vermeye düşürdük ya. Dur. Relax, sakiniz sakiniz. Bekleyin bekleyin bir dakika. Hop şunu şöyle yapalım. Şöyle atalım. Siz daha bir şey geri çekelim hocam. Sen nereye gittin oğlum? O, ya o, hocam. Çık şunun kabinine. Heh. Allah belanı verecek şimdi oyuna. Heh, zıpladım. Tamam çok güzel. Ee, şöyle gel bakayım. <laughs> Ulan serinin başlangıcı çok gerçekçi oynayacağız dedik. Gerçekçiliğe bak. Arkadaşlar kusuruma bakmayın lütfen. Hani ben böyle şey yaparsam hem siz, siz sıkılırsınız hem de ben video stokluyorum. Hani zaman benim için kıymetli arkadaşlar lütfen. Askerde bol bol <laughs> zamanım olacak. Böyle şeyleri düşünmeye, içerik düşüneceğim o zaman askerde de arkadaşlar. Hop şöyle açalım kardeşim. Hop. Allah belanı versin ama ya. Ama nasıl geri geri gelebilirim ki? Traktörün max boyu o. Bu arada ben hidromek alacağım arkadaşlar. Evet bunu söylemiş miydim bilmiyorum ama hidromek alacağım. Şöyle koysak bunu. Abi niye inmiyorsun? Heh. İnsene dayı ya. Ana delilendirdi beni hocam. Gel geri. Abi ne biçim yükledik ya. Hiç beğenmedim bu yükleyiş tarzını arkadaşlar. Yani hiç yalan yok, harbiden de beğenmedim. Şunu kapat kardeşim. Kapat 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 kapat. Kapat. Abi kaç tonsun da böyle bu kadar kaldırabilirsin arkasını bu traktörün ya. Düşme lütfen, düşme lütfen düşme. Zaten şimdi düşeceksin. Rahat, rahat ol. Şöyle yap. Aç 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 aç. Şöyle yapsak ne olur hocam? Heh tamam güzel. Çok değişik cins bir şekilde bağladık onu. Ee, evet. Neyse bir şey demiyorum ben. Bir şey demiyorum kardeşim. Arkadaşlar bunlar da burada kalsın ya da ben bunları elimle götürürüm. Şimdi <laughs> bunları bir satmaya götürelim bakalım ERKUNT yeni traktörümüze. Abi affedersiniz ama bok gibi yükledik. Şimdi yalan yok, bok gibi yükledik yani. Şahit devirmeyiz giderken şuna bakar mısın ya? Bir saat. <laughs> Neyse burayı görmeyin. İç kameradan sürelim. Ben de simplaj yok bu arada arkadaşlar. Direksiyonu düzeltemiyorum. Tekrardan söyleyeyim hani yanlış anlamayın. Ya, yavaş yavaş kırıyorum diyecektim yolda falan. Evet çok sıkıntılı. Hop şimdi yavaşla hocam. Yavaşla, şuradan sağa dönmemiz gerekecek. Satışa gidiyoruz. Buralara da bir kum sermek lazım hocam. Şöyle dönebilir miyiz? Aha dur şunu yok et. Yok et yok et. Oh bak şu kütükleri yok edince var ya. Kütüklerim artık ne? Şeyleri mi? Her neyse işte ya. Onları yok edince var ya o kadar çok rahatlıyorum ki böyle içimin yağları eriyor hocam. O kadar tatlı bir şey benim için. Aha hocam. Dur lan dur lan artık dur lan. Ana durmuyor lan traktör. Şu bak bu küçük ayağımıza takılıp duruyor. Ben bunu hızlı açıp direkt satacağım. Diğer küçükleri de öyle satayım. Ondan sonra şey yapalım. Büyükleri satarız.
Şimdi satışa gidebiliriz. Arkada pek güzel şeyler yaşanmıyor. Çabuk gitmemiz lazım diyecektim. Allah senin belanı vermesin oyun gibi. Bas kardeşim bas, gitmem lazım benim. Hadi ya. Abi devireceğim ben bunu büyük ihtimalle ya. Çok kötü yükledim. Acayip kötü yükledim. Niye bu kadar kötü yükledim acaba ya? Abi ne oluyor ya? Arkada. Tövbe estağfurullah. Bas kardeşim bas. Şunları bir satalım da. Bir rahatlayacak. İçim rahatlayacak. Şu an çok tilt oldum oyuna. Acayip derecede tilt oldum şu an oyuna. Şunu satarsam. Ya lütfen gidebilirim mi artık? Gidebilir miyiz lütfen? Bas. Bas. Bas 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 bas. Ee, diğer kütükleri de getirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle gel bakayım. Gel şöyle git. Hop tamam. Hocam. Sat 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 sat. Seni şöyle az bir şey çekebilir miyiz? Oh şükür. yüz yetmiş bir elli altı bin. Oha ne oluyor lan, paraya bak. Ne güzel para kazandık öyle. Abi neye takıldın ya? Abi oyun ne kadar saçmalık bir şeysin sen ya. Çok sinirlerim bozuldu şu an. <laughs> Ya. Neyse arkadaşlar buraları görmediniz. Şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Gübre atma var. Biraz gübre atalım e, tarlalarımıza. Ondan sonra hasat başlasın. Ama gübreden önce arkadaşlar bir şey yapmam gerekiyor benim. Allah abi çok kaydırıyor traktörü bu arkadaki şey ya. Ya abi acaba hata mı yaptık diyorum da neyse bir şey demek istemiyorum. Ee, şimdi şunu şöyle bir kenara koymayalım. İleri kenara koyarız. Aynen öyle. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Allah ne oluyor lan? Bu burada bir dursun. Stop ettik bunu değil mi? Neredesin T D? Her şeyde T D'yi koşuyoruz. elli dört ile yapalım. Seni durdur kardeşim. Nerede elli dört nerede? elli dört acı çekiyor şu an tek başına burada. Hocam nerede bizim gübre makinamız? Burada mı? Aha buradaymış. Tek başına duruyor. Ah lan yazık lan. Üzüldüm lan gübre şeyin haline, gübre makinesinin haline. Abi elli dördün hasarına bakar mısınız peki? Abi bu traktör ileride çalışmazsa ben şaşırmam ha. Şöyle gel bakayım. Gel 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 gel. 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 Tamam çok güzel. Şöyle şuradan geçelim. Buradan da böyle sağa dönelim. Hocam şimdi gübre alalım mı? Şunlar gübre mi acaba? Yok onlar kireç galiba. Şu arkadaydı gübreler. Şöyle indirelim kardeşim gübre şeyini de. Gel yeri. Gel yeri gel gel gel. Alsana birader. Niye almıyor? Bunlar gübre değil mi? Gübre işte. Suni gübre.
Tamam aldı. Şükür aldı. Tövbe estağfurullah. Az önce niye almadı acaba? Onu merak ediyorum. Hadi bakayım. Hocam şöyle e, ezmiyorduk değil mi biz bunları? Ezemiyorduk daha doğrusu değil mi? Heh, tamam. Şöyle iki sıraya atıyoruz şu anda arkadaşlar. İki sıraya gidiyor. Böyle çok güzeliz. Çok güzel, çok güzel. Attığımız zaman iki sıraya birden atıyor arkadaşlar. Şöyle kaldıralım biraz da. Ee, bu arada önce şey yapacağım arkadaşlar. Bu büyük alanı biçeceğim. Ondan sonra gideceğim oraya biçeceğim diyecektim de. Burası niye böyle bir sürmüş, şey yapmış, ekmiş. Tövbe estağfurullah. Neyse bir şey demiyorum. Şöyle gel bakayım. Buradan böyle Allah döndü mü döndü. Vallahi döndü. Çok güzel. Şimdi geliyoruz şöyle yapıyoruz. Şuradan şöyle yapıyoruz. Tamam, şöyle de G P S'e verelim. Sonra bir de şuradan şöyle yaptığımız zaman iş bitiyor hocam. Abi ne güzel attık lan biz. Biliyoruz galiba bu işi ha. Tamam, çok güzel. Çok güzel attık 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 hocam. Bu arada bu gübre mak- <laughs> şimdi sağ tekerine bakın, sol tekerine bakın. Pardon, aynen işte öyle. Dışarılara da atıyoruz ama olsun hocam. Şöyle gel bakayım. Şurayı da atalım hemen. Şöyle gidelim. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şöyle şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Gübre inşallah işe yarar diyeceğim de niye yaramasın ki değil mi? Mantıken niye yaramasın? Şöyle gel bakayım, tamam. Çok güzel, az daha ileri git. Bayıra doğru çıkarken bir tık zorlanıyor traktör ama sıkıntı yok ya, devam. Oo, tamam, şimdi diğer traktör tarlada sıra. Gel gel bakayım şunda ne diyor? Gübrelendi kaç diyor? Gübrelendi doksan yüz falan diyor. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Ben beğendim bu işi hocam. Allah dur lan. Ana traktör durmadı. Kalkışı alıyor mu? Helal olsun lan sana traktör. Attım vitesi dörde. Attım dörde, dördün beşine mi artık dördüne mi neyse. Şu an en son hıza gidiyoruz arkadaşlar. En son hızı çok yavaş bu traktörün. Traktör iyi çekişi var. Çok güzel. Harbi diyorum, çok güzel bir traktör. Ama son hızı birazcık kötü. kırk iki ne lan? Neyse. Gerçekte kaçta gidiyor? Bir, biri şey demişti. yetmişte gidiyor gerçekte demişti elli dört serisi için. yetmişte. Belki bayır aşağı gidebilir bilmiyorum ama pek inandırıcı gelmedi açıkçası bana arkadaşlar. yetmişte elli dört serisi gider. yetmiş ne lan? Dünyanın en hızlı traktörü zaten yüz ile yüz elli ile mi ne gidiyordu? J C B var ya bir tane. Şunlardan şunlardan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu. Şunlar dünyanın en hızlı traktörleri arkadaşlar. O marka yapmıştı herhalde. Allah. B yerine V'ye basmışım, indiriyor ya. Allah'ım delirirsin işte ya. Neyse bir şey demiyorum kardeşim. Tamam, gübrelediğimize göre Şubat ayından Mart ayına geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tarlamızı biçebiliriz. Şöyle gelelim. Oy oy oy, C X'imiz de yani çalışıyor be arkadaşlar. Şuna ufaktan bir dokundurayım düzelsin arkadaşlar şu. Dokun dokun dokun, tamam çok güzel.
Şimdi şunu takabiliriz de. Heh, gel geri gel geri. Zaten sadece çıkartmayı kullanacağım ya. Aynen, traktöre gerek yok yani. Şöyle çıkartalım bakalım. Tamam, çok güzel. Şöyle de bir kenara doğru koyarsak şöyle. Hop tamam. Çıkart kardeşim. Şimdi biçerimizi, biçerimizin tablasını takabiliriz. Öncelikle şu kısmı biçeceğim arkadaşlar. Farklı tarla olan. Şöyle gel bakayım yere. Gel yere, gel gel gel. Tamam. Hocam ortadan girelim. Şöyle bir biçerimizi açalım. Soya fasulyesi ne durumda diyecektim ama her şeyi satmadığımız aktif değil. O yüzden bilmiyoruz. Bakarız şimdi. Haydi bakalım. Başlayalım arkadaşlar. Soya fasulyemizi biçmeye. Abi dur. Unuttum. Hızı açmıştım, dur. Abi vallahi iyi hatırladım ha. Akşama doğru gidiyorduk yoksa. Şöyle biçmeye başladık arkadaşlar. Ve ilk sıradan neredeyse bir ton çıkar mı? Bir ton. Bir ton çıksın lan. Yok çıkmaz. Kaç oldu? sekiz yüz, sekiz yüz yetmiş iki. Güzel, o da okey hocam. Aa niye oya bastı lan bu? Tamam, bir an otomatiğe falan mı verdim diyecektim. Vermemişiz Allah'tan hocam. Gel geri. Gel geri, gel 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 gel. İndir kardeşim. Şöyle gel bakayım. Tamam güzel. Şöyle şuradan da şöyle yapalım. Verdik G P S'e. Let's go kardeşim. Biçmeye devam. Biçmeye devam hocam. Şöyle biçelim. Abi etraf nasıl ama manzara falan. Ne diyor burada? beş nokta bir max altı nokta iki metre diyor. Ne demek o? Ne demek o arkadaşlar? Ben bilmez. Ben bilmez hocam. Tek seferde sağ tarafı biçebilirsek var ya. Hayatımın en güzel <laughs> anlarından biri olabilir. İmkansız mı? Değil. Yapabilir miyiz? Hayır. Ha, yapamayız. Şöyle indir kardeşim. Şunu şöyle bir biçelim. Gel yere. Gel geri gel gel gel. Hop. Gel. Biçer miyiz? Biçelim lan, lütfen biçelim. Oy çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Verdik G P S'e. Abi çok güzel. Çok güzel. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, on otuz. Tamam. Bu arada çok güzel gelişmiyor muyuz arkadaşlar? Bu senin finalini yapacaktım. Ama dedim ki daha eksiyiz. Daha hiçbir şey yapamadık. Yani büyük traktörlerimiz olsun. Okey var. Tamam, bir şey demiyorum. İki tane yetmiş beşlik, bir tane yüz yirmi beşlik var. Ki yüz altmış, yüz altmışlık da vardı da işte o hileli gibiydi biraz. Her neyse arkadaşlar. Bir tane biçerimiz, hatta en büyüklerinden bir biçerimiz var. Tarlalarımızdır, ağaçlarımızdır falan, ekipmanlarımız fullenmiştik neredeyse ama devamı gelsin dedim arkadaşlar. Gelecek de yani. Çok güzel şeyler olacak inşallah. Aklımda çok güzel şeyler var hocam. Ben buraya medeniyet kuracağım inşallah arkadaşlar. Ee, hatta neyse söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Bu tarladan bu arada dört tondan fazla çıktı. Yılan iyi aslında. Burası kaç dönüm acaba? Keşke görebilsek. Kendi yaptığımız tarlanın kaç dönüm olduğunu keşke görebilsek ya. Ama öyle bir mod yok maalesef. Şöyle geldik. Son, bundan sonra bir tur daha biçeceğiz. Sonra bitiyor hocam buranın şeyi. Ben şurayı merak ediyorum ya.
Abi bu arada saat niye bu kadar şey oldu? Geri akamıyor, akmıyor mu bu saat ya? Şöyle sıfır beş yapalım da bari dört buçukta bari şey olsun, rahat rahat oynayalım. Hop tamam. Gel kardeşim geri. Şurada ufak bir şey kaldı, onu da alacağım. Bırakmayacağım kardeşim. Size hiçbir şey bırakmıyorum. Şöyle gel bakayım. Hop kaldır kardeşim. Tamam. İndir kardeşim. Let's go. Let's go. Biçmeye devam. Biçmeye devam. Hop bas kardeşim. Bas bas bas. otuz bir ile mi biçsek acaba? Yani max hızla mı biçsek? otuz iki ile yani. Bilmiyorum. Bilmiyorum hocam. Şöyle bir antrenman çaktırma lan. Çaktırma. Çay hiç çaktırmam arkadaşlar öyle şeyleri. Evet evet. Ne güzel biçiyoruz ya. Evet evet evet. Hı hı. Hı, çok güzel biçiyoruz. Hop dur. Şunu bir kaldıralım. Hocam. Nerede benim Erkunt'um? Erkunt'u kullanmak istiyorum. Şöyle yapalım. üç yüz elli bin dolar. Şöyle gel bakayım. Tamam hocam. Abi ağaçlar ağaçlar çok büyük. Çok güzel. Çok hoşuma gitti bu benim. Şöyle dön bakayım şöyle. Erkunt'a da bu on sekiz tonluk romuk yakışır lan. Gerçekten çekebilir mi on sekiz tonluk romu arkadaşlar? Ufak bayırlarda falan da olacak olsa yani. Çekebilir mi? Bence çeker ya. Niye çekemesin ki? Neyse. Öncelikle şunun bir deposunu boşaltalım mı? Aynen boşaltalım. Ondan sonra bir karar veririz ne yapacağımıza. Şuradan şöyle geçer mi? Geçer tabii ki kardeşim. Eğer şoför bensem her taraftan geçer. Siz rahat olun arkadaşlar. Şöyle geldik. Bir içeri geçebilir miyiz? Tamam. O'ya bastık. Yetişir mi lan? Yetişmez çünkü. Ben tabloya sıfır geldim zannediyordum. Gelmemişiz. Şöyle gel bakayım. E, ne zaman boşaltacaksın? Heh, tamam boşaltıyor. Güzel. Şimdi arka tarafa gideceğiz de oraya ben nasıl gideceğim? E, çaktım mı? Arkadaşlar tutun. Bunu kimseye söylemeyin. Söylen, söyleyen bizden değildir. Çakma. Aa buradan tablo sığar ya. Aa evet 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 buradan tablo sığar arkadaşlar. Evet evet. Hı hı. Kesinlikle sığar. Tamam seni az ileri alalım bakalım koçum. dört bin sekiz yüz litre varmış. Hop durdurduk şöyle. Hocam. Şöyle az bir şey geri gel. Hop buradan böyle yapalım. Döner mi? Döner mi lan? Döner mi lan? Nasıl dönmez ya? Bırak bu işleri hocam ya. Hile yaptın ya. Şunu da tablonun şeyini de kesicisini de azıcık indirelim hocam. Aa bakın buralarda ne geniş yerler varmış böyle. Güzel güzel. İndirelim bakalım hem tablomuzu hem de şeyimizi. Hop şuradan şöyle dönelim. Hop tamam. Çok güzel. Tamam. Çok güzel. Şimdi de şöyle G P S'e verelim. Abi çok güzel şu anda oyun ya. Bir tek beni mi sarıyor şu an? Abi biz eşit yapmamışız ya buraları. Ben niye, biz niye eşit yapmamışız buraları? Şöyle indir. Dön sağa. Dön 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 dön. Hop tamam. Dur. Relax, sakin ol. Relax. Tamam güzel. Benim artık farklı bir mibzer alıp böyle sarıcıyla birlikte yapmam lazım. Yani öz döken mibzer alıp. E, öz döken değildi. Neydi o? Öz dökendi galiba. Aynen yirmi ikili. E, farklı onun mibzerden alıp şey yapmam lazım. Oha bayıra bak.
Yuh yavaş sakin ol. J X. G X pardon. J X şeydi, case'ti. Okey. Şöyle kaldıralım tablamızı. Ee, sarıcı ile birlikte işte ekim yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sarıcı falan da istiyor yani. Sarılmamış diyor burası diyor. Kardeşim diyor. Sar, sar burayı diyor. Sar beni diyor. Şöyle indir kardeş. Let's go. Şöyle şurayı da biçelim. Çok güzel. Abi bence işimiz hızlı bitiyor şu anda. Sebebini bilmiyorum ama harbiden de işimiz hızlı bitiyor. Şöyle indirelim tekrardan. Hop yavaşla. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Abi bayır çok ya. Durdursam kalkar mı? Kalkmaz mı be? Altımızda C X var kardeşim. Sen sen neyden bahsediyorsun ya? Hayırdır ya? Ee, tek çeker aldım. Yine çıkıyor bu. İçeride tek tek çeker çift çeker şeyi var mı arkadaşlar? Ee, işte mantığı var mı acaba? Merak ettim bak. Tek çeker çift çeker yoktur herhalde ya. Şimdi bu hangi tekerler zorluyor bu oyunda biçerin? Gerçekten hangi tekerler zorluyor? Allah dur oyunu bırak da. Ben hiç mi bilgim olmaz böyle şeylerde, şaşırıyorum kendime hocam. Şöyle gel bakayım. Şöyle de şöyle biçelim. Bas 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 bas. Bas kardeşim bas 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 bas. Bas lan bas lan. Onunla çıkıyoruz. Ondan da düş. dokuz. sekize düşme. Oha hız arttı. Yuh. üç tamam. Güzel. Son iki büyük ihtimalle biçim kaldı arkadaşlar. iki tur daha biçeceğiz. Ve bitiyor. Ki bir turu bitti. Bitti. Bitti bile. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aferin size. Şöyle gel bakayım. Buradan da böyle gidelim. Haydi bakayım. Son turumuzu gidiyoruz arkadaşlar. Sonra içerideki ağaçların diplerindeki kaldı. Buraları niye ekmedin diye sorarsanız bu ağaçların bu kadar büyük olduğunu düşünün. Bir de burada fidanların olduğunu düşünün. Çok kötü dururdu. Aynı zamanda ekseydik olurdu. Ama ben bunları hasatladıktan sonra aynı zamanda ekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle gel bakayım. Hop yavaş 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 yavaş. Tamam. Hadi bakayım. Oy oy oy. Çok güzel lan. Çok güzel lan. Relax, sakin ol. Şöyle G P S'e verdim hocam. Abi içten mi süreyim? Ha? Şöyle içten süreyim. Ay. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Burasını sürdük. Sırada burası var. Hop gel bakayım. Hocam ben e, şey açsam, boruyu açsam acaba ağaçların içinde takılır mı? Tam emin olamadım. Bak yine burayı fazlalık bir fazla ekmişiz ya. Neyse şöyle bir borumuzu açalım hocam. otuz beş bin dolar. Şöyle gel. Şöyle gel. Tamam. Şöyle biçersek. Az daha geri gel. Tamam. Neredesin kardeşim Erkunt? Fotoğraf çekeceğim de arkadaşlar. O yüzden biraz hazırlanış yapıyorum. Şöyle ikinin dördünde gidelim. Yiyor mu? Yiyor mu? Yiyor. Yiyor. Tamam yiyor. Tamam. Şuradan da şöyle gidelim. Buradan da böyle duralım. Tamam. Ben yukarıdan bir fotoğraf çekeyim arkadaşlar.
Tamam, çok güzel. Hasada devam edebiliriz. Gel bakayım şöyle. Dur. Relax. Bir de her şeyi mod, her şeyi mod lan. Her şeyi sat modu kurmak istiyorum. Şöyle gelelim, satış noktaları diyelim. En son neredeydi? Şuradaydı. Yine şuraya koyalım arkadaşlar. Şöyle on bin T L'ye. Kalsın orada. Tamam. Şimdi hocam şuraya biçmeye devam edebilirim. Bakın buraya yine fazlalık biçmişiz. Üzülüyorum bak böyle şeyler olunca. Neyse şöyle gel bakayım, biç kardeşim, biç biç biç. Tam tabloya uygun biçmem la-, şey ekmem lazımdı işte ama yapamadım arkadaşlar. Ne yapayım, kötü şoförüm ben. Tamam, özür dilerim. Şöyle gel bakayım. Buradan da böyle dönelim. Hocam şimdi bir satışlara bakabilir miyiz? Soya fasulyesi satışlarına. yirmi yedi bin lira. Her daha o otuz yedi Haziran'da otuz yedi oluyor. Yuh. Tamam, Haziran'a kadar beklerim ben canım. Zaten Haziran, Nisan, tam Nisan, Temmuz, Ağustos. Ağustos ayında silajlık mısır yapacağım arkadaşlar buraya. Evet, bir tarafına önce şuraya yonca ekeceğim. Buraya silajlık mısır ekeceğiz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ee, şöyle abi biçerin dönüşü de çok iyi. Bak tek manevrada dönemese de ufak bir kısım kalıyor yani dönemediği şeyde. O abi bak burayı da fazla ekmişiz. Bak ölürüm ha, ağlarım ha. Niye böyle yaptık biz? Neyse arkadaşlar. Bu, bu, bu videoyu maruz görün. Bu videoda olanları bir dahakine böyle şeyler yaşanmayacak. Ben bizzat kendim ilgileneceğim bu şeyle, olayla. Şöyle gel bakayım. Bak burayı da fazlalık ekmişiz. Tövbe estağfurullah. Ben buraya bir kirecimi atarım. Güzelden. Ee, sonra bir de ah lan. Neyse sonra yaparız onu. Şöyle gel kardeşim, kaldır. Tamam. Çok güzel. Şimdi hocam iki bin dört yüz litre de burada var. Nerede bizim Erkunt'umuz? Toplamdaki fiyatını merak ediyorum. Şöyle gel bakayım. Hadi bakayım. Dön kardeşim. Aa dur. Relax. Sakin ol, geri gel. Hop gel ileri. Tamam. Güzel. Bas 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 bas. Şu an dokuz bin litre var. on bir bin litre çıkmış. Yuh. Şimdi hocam çarpalım onu bir otuz yediden kaç para yapar? Matematikçiler yorumlara yazın. Ben de matematik olmadığı için ben yazamıyorum arkadaşlar. Ama bir tahmin edeyim. kırktan olsa kırk çarpı on bir kaç yapar? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, kırk, dört, kırk dört bin yani şey dört yüz bin gibi bir para yapacak arkadaşlar gibi geliyor. Ya da daha az da yapabilir. Tam emin değilim. Şöyle gel bakayım. Hop. Abi en, en baştan alacaksın değil mi illa? Ana ne biçim insansın lan sen. Tamam. Bunların suyu var. Sütü, besini, besini yok. Okey. Arkadaşlar. Ee, oha dur sakin ol. Relax, relax, relax. Tamam. Bu bunu boşalttı mı boşalttı. Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.